Dostlarım, jilet gibi bir videoya hepiniz hoş geldiniz. En yakın arkadaşımla birlikte Sri Lanka'ya geldik. Bugün burada ilk günümüz, eşyaları otele bıraktık. Şimdi böyle bir keşfe çıktık. Colombo'dayız. Hello Turkey. Buradaki insanlar böyle sevecen ama üzüldüğüm birkaç noktalar var. Böyle insanlar zor durumda gibi, böyle zayıflar, yemek yiyememişler, böyle sağda solda yatıyorlar. Yani böyle insanların durumu biraz beni üzse de fena değil. Sevdik, takılıyoruz, adapte olmaya çalışıyoruz. Burada askerler böyle elinde keleşle geziyor gördüğünüz gibi. Sanki böyle her an bir problem olacak da ta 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 saydıracaklarmış gibi. Fakirliğin yanında ülke hakkında birkaç yorumda daha bulunmak istiyorum. İnsanlar inanılmaz kıllı. Böyle saçları hiç dökülmeyecekmiş gibi. Kaşlar maşlar falan filan bayağı kıllılar. Üçüncüsü, hava çok sıcak ve inanılmaz derecede nem var. Dördüncüsü de ülke bana biraz karışık geldi. Arabalar oradan çıkıyor, buradan çıkıyor, sağlıyor, solluyor. Yol soldan akıyor gibi, sağdan akıyor gibi. Yani böyle bir karışıklık var. Ama çok böyle tehlikeli olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar böyle caz yapacak gibi bir havası yok. Böyle gülümsüyorlar. Gülümsemeyen de bön bön bakıyor. Ama pek bir şey demiyorlar. Burada genel olarak şu araçları kullanıyorlar. Ben pek bu araçları binmenizi tavsiye etmiyorum. Turistleri kazıklama derdindeler. Buraya geldiğiniz zaman bir tane sim kartı edinin. Çok uzak yola gitmeyecekseniz konumunuzu yazın, yürüyerek gidin. Çünkü herkes farklı bir fiyat söylüyor. Biri diyor ki kilometre başına yüz Sri Lanka rupisi, biri diyor beş yüz. Yani yersen. Adam hani böyle keklemeye çalışıyor. Yolu falan filan abidik gubidik yerlerden götürüyor. Navigasyondan bakmasam adam alacak bizi dolaştıracak. Bir tane sim kartı edindik. Navigasyona giriyoruz. Oradan sağa sola gezinerek buluyoruz. Buraya geldik. Buradaki tarihi yerleri gezeceğiz. Doğal güzellikleri gezeceğiz. Buradaki yemekleri yiyeceğiz. Sokak yemeklerini yiyeceğiz. Türkiye'de olmayan meyveleri tadacağız. Daha doğrusu Türkiye'de yetişmeyen. Şu an önümüzde bir tane tapınak var. Bir tane adamla konuştum. Adam dedi ki, ulan ne çok ses var be. Git lan. Önümüzde duruyor bir de. Şurada bir tane tapınak var. Adam şey dedi, böyle orada kokonat falan kırıyorlar. Oradaki insanlar kokonatı kırdığın zaman şans getireceğine inanılıyor. Ve böyle Tanrı'nın birkaç tane eşi var vesaire vesaire gibi şeyler söylediler. Burası öğlen kapanıyormuş. Öğlen olmadan şu an oraya geldik. Kankalar gördüğünüz gibi tapınağımız şöyle. Sarımtırak bir rengi var. Şöyle size göstereyim. Şurada da iki tane turist var. Herhalde onlar da buraya gezmeye gelmiş. İçeri geçelim. Burası hakkında biraz bilgi vereceğim elimden geldiğince. Burada insanların böyle alnı kırmızı şans mı getiriyormuş? Kendilerini kutsuyorlar mıymış ne? Alıyorlar böyle alınlarını boyuyorlar. Biz de gireceğiz, alnımızı boyayacağız. İçeriden kokonat falan araklamaya çalışacağız. Kıracak kokonat varsa kıracağız. Şimdi kankalar bildiğim kadarıyla gireceğim. Buradaki birkaç bir insana beni kutsamasını söyleyeceğim. Ben de tam bilmiyorum ama.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Burada konuştukları yerel dil ya Tamilce ya Sinhalaca. Mum falan yakmışlar. Buradaki insanların çoğu Budist, Müslüman da var, camiler de var ama çok değil. Herkes böyle Buda'ya inanıyor. Keşiş gibi insanların böyle değişik şekilleri var. Ama bizim din inancımızda herkese saygımız var. Çam ağacı, ot mot karışık bir şeyleri koymuşlar, ateş yakmışlar. Şurada da değişik çiçekler var. Biber herhalde buranın resmi simgesi. Bütün yemeklerin içinde var. Yeşil limon, lime, yani böyle değişik şekiller. Buradaki tanrı dedikleri çoğu insanın tanrısıymış ve çok güçlüymüş. İki tane de eşi var. Zaten orada gözüktüğü gibi iki tane eşi var. Şurada da kokonatlar var. Az önce size söylemiştim. Buraya insanlar sabahları geliyor, kokonatları kırıyor. Kırdıkları kokonatın onlara şans verdiğine inanılıyor. Ama bu kokonatlar çürümüş. Şurada kokonatları ilk kırdıkları yer var. Hello sir. İlk başta her gün geliyorlar, kokonat kırıyorlar. Ondan sonra oradaki günlük biriken kokonatları alıp buraya koyuyorlar. Daha sonra burada çürüyor. Her sabah gelip kokonat kırdıkları yere gideceğim. Kokonatların taze olduğunu düşünüyorum. Oradan gidip kokonat yiyeceğim. Burada içeriye girip çekim almak yasak. Adam giremezsin dedi. Burayı çekmekte bir problem yok. Sadece şu içeride aile benzer bir şey yapıyorlar. Orayı çekmek yasak. Biz de size şöyle kabataslak gösterelim. İçeri giremeyeceğiz. Adam böyle içeride
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalama.
Adam burada inancı gereği tütsü vesaire yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ben de böyle tam ne olduğunu bilmiyorum. Böyle şeylere de çok inanmıyorum ama dediğim gibi herkese saygımız var. Buradaki kokonatların tazeliğini görüyor musun? Bak şu kokonatı. Şu an yetişemiyorum. Yetişebildiğim şurada kokonat var. Bakacağım. İnanın taptaze, zaten renginden belli. Bundan şimdi bir tane tadına bakacağım. İnsanlar her sabah geliyor, buraya kırıyor. Sonra bunları toplayıp oraya götürüyorlar. Yerlere merlere atmışlar. Pisse bilmiyorum. Bir tane de ben kırayım mı? Buradaki amaç herhalde kırmak değil, içindeki suyu patlatmak. Bismillah.
Ha bak.
Biliyorsunuz Hintlerin Hindistan'da mı ineğe tapıyorlar. Burada bir tane inek simgesi var. Kadın orada dua ediyor. Güzel insanlar, yani sevdim ben. Güzel, hoşlarıma gitti. Bilmiyorum, dayı ters ters bakıyor, inşallah orada kokonatlar yenmiyordur. Ayakkabılarımızı giydik. Buradaki dayı buradaki ayakkabıları beklediği için mi yoksa buraya insanlar herhangi bir şey için mi para atıyor bilmiyorum. Genelde insanlar bozuk para atıyor. Ama biz de yüz atayım mı? on lira para yapmıyor zaten. Biz de bonkörlüğümüzü gösterelim. Bilmiyorum, belki onlara göre çok büyük bir paradır. Yine en azından şöyle düşün. Oğlum beleşe kokonat yedik. Kokonatta zaten on lira para veriyoruz. Buraya gireceksin. Karnın acıktı mı? Para yok mu? Kokonat yiyeceksin. İki de böyle şekil yapacaksın. Topuklayacaksın. Orada bak bildiğin tüm kokonatlar da var. Ya da iki tane kokonat alacaksın. Çantaya atacaksın. Gideceksin otelde odada yiyeceksin. Yani kankalar ilk günden ben Sri Lanka'ya adapte olduğumuzu düşünüyorum. Sabah kahvaltı yapmadık. Öğlen oldu. Şu an sadece bir tane kokonat yedik. Onunla duruyoruz. Karnımız acıktı. Şimdi gideceğiz böyle bulduğumuz bir yere girip herhangi bir şeyler yiyeceğiz. Şunu çok merak ediyorum. Böyle Instagram'da falan görüyorum. Kokonat var. Tak tak palayla kesiyorlar. İnsanlar kokonat yiyorlar. O kokonat gerçekten tatlı mı yoksa tatlı değil mi, kolpa mı yap- yapıyorlar? Onu merak ediyorum. Şimdi eğer bir kokonatçı görürsem parasını ödeyeceğiz. Hemen alacağız. Çat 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 kıracak. Suyunu içeceğiz ve hemen sizlere yorumlayacağım kolpa olmadan. Normalde yeşil yoktu. Hani her yerde sürekli sarı görüyoruz ya. Yeşil daha tatlı olduğunu düşünüyorum. Hello sir. Which is the best? two hundred.
Ablam bu işin erbabı olmuş, içinde de kokonat var. <laughs> Pipet var mı abla? Do you have pie? Bırak abla, pay, pay may verme sen abla, pay verene kadar akşam oldu. Kankalar bayağı sulu ve ağır. Şöyle içini göstereyim. İçinde ne kadar su olduğuna bakın. Bayağı sulu. Lokur lokur sallanıyor. Bunun hepsini içsem patlarım. Şurada mango satan dayılar var. Şuradaki herhalde karpuz. Şurada da dediğim gibi TikTok'ta satılan, TikTok'ta satılan diyorum. TikTok'ta insanların yediği mangostan meyvesi var. Aklıma şey geldi. Instagram'da bir çocuk var ya, bak bak para böyle ezdir diyor, Tuborg'u döküyor.
Aha para böyleymiş. Babasının arvadını s**.
Şurada şöyle biraz güneşin altında dinlenelim dedik. Arkası müzeymiş. Oradaki zabıta mı asker mi bilmiyorum. Gelin burada müze var dedi. Bakın dedi. Oraya bir girelim bakalım. Oo, adam benim için anahtar alıp kilidi açıyor. Close your eyes. Okay. İngilizler gelmiş, buradaki insanları sömürmüş, analarını ağlatmış, paralarını yemiş, zart yapmış, zurt yapmış. Zaten Amerika İngiliz biliyorsun klasik gelir sömürür, oradaki şeyleri araklar. Buraya da aynı şeyi yapmış. Bu bildiğiniz panjur arkadaşlar. Eski usul panjur yapmışlar. Bu pencere Sri Lanka'nın başka hiçbir yerinde yok diyor. This is Antica. Antique. Bir tane dayı buranın çok pahalı olmadığını ve hijyeninin iyi olduğunu söyledi. Taklaya gelmememiz için ilk günden biraz böyle hijyenik yerde yiyelim. Bunlar sekiz bin falan filan diyor. Bizi aşar beş yüz altı yüz lira diyor. Şuradan ne söyleyelim? Chicken biryani söyleyelim. dokuz yüz yaklaşık kırk lira yapıyor. Bunu söyleyelim. İki tane de çatal söyleyelim. İki kişi yeriz, doyarız. Menüdeki fiyatlar şöyle kankalar. bir Türk lirası on altı Sri Lanka rupisi yapıyor. dokuz yüz rupi yaklaşık kırk T L yapıyor. Abidik gubidik şeyler var. Deniz ürünü pirinç. Bu ne kadar yapıyor? yüz lira yapıyor. Sarımsaklı kızarmış pirinç. Bu mesela yaklaşık otuz lira. Başka ne var? Bunlar daha pahalı. Bunlar ne kadar yapıyor lan? Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu an hesaplayamadım. Vallahi isimlerinin ne oldu, ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bunu iki kişi yiyeceğiz. Altta pirinç var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada şinitsele benzer kızarmış but, yumurta. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Sarımsaklı değişik bir şeye benziyor. Kesin acıdır. Bu da acıdır. Şimdi bunları oturup yiyeceğiz. Abi görüyor musun bak. Vermeniz diye boşuna demiyoruz. Göz kararı. Ben hemen şuradan şey yapayım. Ve şu inanılmaz sıcak. Buna şu an dokunsam bildiğin yanarım. Şundan da biraz yemeğin üstüne gezdireceğim. Ben böyle sosları severim. Acı macı fark etmez. Bismillah. Bir şey değil mi?
Acı mı?
Şu su sıvı olan şey inanılmaz yemeğe lezzet katıyor. Zaten Sri Lanka'daki yemeklerin, Hindistan'daki yemeklerin hepsi böyle baharatlı. Bildiğin baharat fışkırıyor. Acı olmayan şey yok.
Pilav güzelmiş aslında.
Ya güzel. Kolaya da on lira versek yani, ya da kolayı saymayalım. Şu iki kişilik yemeği burada kırk liraya yiyoruz. Şu an yediğimiz yer böyle dandik bir yer değil. Bildiğiniz restoran gibi bir yer. Bunu daha başka yerlerde ucuza yiyebiliriz herhalde. Biz yani böyle biraz hijyenik bir yeri seçtik. Güzel duruyor.
Acı ama ya.
Tatlı bir acı. Buradaki tavuklar bana biraz şey gibi geldi. Artık doğal tavuk mu bilmiyorum.
Küçük mü?
Tavuklar inanılmaz küçük.
Beslenememiş.
Hani böyle şey ya beslenememiş ya da şey yapmamışlar. Hormonu basmamışlar. Ondan da küçük olabilir. Gördüğümüz tavukların hepsi küçük. Yani burada biraz daha yiyecekler şey daha doğal. Farkındaysan her yerden meyve sebze fışkırıyor. Sokak başı her yer meyve.
Ama tavuğun tadı da tavuk gibi değil ya.
Bu ara şunu diyeceğim. Ben böyle baharatlı şeyleri severim. Şu lezzet, hani lezzet derken güzel anlamında sö- söylemiyorum. Böyle bir aroma Türkiye'de yok. Hani Türkiye'de böyle hiçbir şey yemedim. İçine ne atıyorlar bilmiyorum. Çok böyle farklı tatlar geliyor bildiğin aromatik ama bana hiç problem yapmadı. Ben çok açıkçası hoşuma gitti. Böyle bir de baharatlı acılı şeyleri severim. Öyle sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum ben. Kankalar yemeklerin hepsini yedik. Şöyle dediğimiz gibi yemek dokuz yüz tutmuş. Kola yaklaşık olarak on bir on iki lira. Buraya da yaklaşık yedi sekiz lira servis bedeli yazmış. Buradaki para totalde kaç yapıyor? Yaklaşık altmış lira hesap ödeyeceğiz. Kankalar restorandan çıktık. Bir porsiyon söylememize rağmen karnımızı doyurduk. Şimdilik bu bizim için yeterli. Burada videolarda kullanmak için şimdi de bir tane pala alacağız. Bu kullandığımız kadar güçlü olmasa da bu biraz daha hafif ama keskin olduğunu düşünüyorum. How much? dokuz yüz, dokuz yüz elli, bu da iki bin. Okey. Yaklaşık olarak buna verdiğimiz para ortalama iki yüz lira. iki yüz liraya böyle bir şey aldık. Bence idare eder. Türkiye'de de bunu alsan inan iki yüzden fazla verirsin. Türkiye'de bıçaklar daha pahalı. Kalitesi bakalım göreceğiz. İnşallah kokonat mokonat keserken parçalanmaz. Burada bazı şeyler inanılmaz ucuz. Bazı şeyler inanılmaz pahalı. Örneğin sigaradan örnek vereceğim. Yaklaşık olarak bir paket sigaranın fiyatı yüz yirmi beş T L. Türkiye'dekinin neredeyse dört katı. Dediğim gibi bazı şeyler çok ucuz, bazı şeyler çok pahalı. Bu arada adam akıllı dinlenemedik. Geldik otelde eşyalarımızı bıraktık. Karnımızı doyurduk. Biraz Sri Lanka'yı fethettik. Biraz otele gidelim. Oraya yerleşelim. Hem orayı da size gösteririm. Bu pansiyonu üç yüz yirmi beş T L'ye tuttuk. Odanın hiçbir lüks olmamasına rağmen bence fiyatı pahalı. Kliması bile yok. Camilerdeki dönen pervaneden koymuşlar yukarıya. Onunla serinliyoruz. Colombo'da ilk gün bence gayet güzel geçti. Bazı şeyler spontane gelişti. Tapınağa girdik, müzeye girdik. Orada abladan kokonat aldık. Kokonatımızı yedik. Şimdi de bir tane kokonat yiyorum. Burada kokonatın fiyatı inanılmaz ucuz. Bunu marketten aldım. Tadı çok güzel. Fiyatı on T L bile değil. Bence ilk videoya göre Sri Lanka'da iyi vakit geçirdik. Şimdilik benden bu kadar. Kanalda görmeyi istediğiniz videoları ve Sri Lanka'da görmeyi istediğiniz videoları yorum olarak yazın. Herkese öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tolga Tarıkcı. Falan nasıl? Bence harika.